Kendim bir genç olarak söylemek istediğim, kendimi sadece bir sayı olarak görüyorum.
Bunu düşündürtmüş olmak biz büyükler için çok kötü be kızım. 18 yaşında, 15 yaşında evlendirilmiş çocuk sahibi bir kızın tek hayali ne biliyor musunuz? Kuş olmayı hayal ediyorum ve bu ülkeden uçup gitmeyi hayal ediyorum. Ben bunların bilerek yapıldığına inanıyorum artık kızım. Birçok şey de elimizde bu arada. Birçok şey de sizi suçlayamam. Yaşlarınız küçük. Ama birçok şeyde biz sebep olduk. Bizim nesil sebep oldu. Onun için bu dilin üzerinden gidenlere oy verebilirseniz patron siz olursunuz.
Bu memleketin her karış toprağı sizin. Bu devletin her şeyi sizin. Hak sizin. Bizim de bunu en iyi sunma çabasını ortaya gösteren insanlar olduğumuzu bu ülkede, bu milletin anlaması lazım. Siz kendinizi bir sayıdan ibaret görmeyeceksiniz. Zaten görmemelisiniz. Ama bunu telafi edeceğiz. Söz veriyoruz size.
14 Mayıs için bize bir makyaj tüyonuz var mı?
Ne desem bilemedim.
<laughs> Hadi bakalım.
İnşallah çok güzel kutlamalar yaparız. O zaman vereceğim tüyoları.
Öğrenciler memleketlerine gidip gelecek. Bunun için bir masraf gerekiyor. Bütçemiz belli öğrenci olarak. Bu konuda partiniz bir destek sağlayacak.
Göndereceğim kızım.
Bu kadar.
Yani biz göndereceğiz de biraz orada yoluyorum.
Teşekkür ederim.
Ay harika ya. Yaşasın kötülük.